Herkese merhaba kıymetli arkadaşlarım. Şimdi bugün bir insanın ceza işleyen, suç işleyen bir kimsenin kısa bir şekilde cezaevi süreci nasıl oluyor onu hızlı bir şekilde ele alacağız. Yani bir yatar hesaplama özellikle çok fazla sorulan sorulardan bir tanesi. Bir yatar hesaplama nasıl yapılıyor? Onu kısaca belirtmek istiyorum. Şimdi öncelikli olarak şunu söyleyebiliriz. Bir kimse almış olduğu bir cezası 3 yıldan aşağıysa doğrudan açık cezaevi süreci söz konusu oluyor. Yok 3 yıldan fazla ve 10 yıldan azsa bu sefer bir ay kapalı, kalan kısım açık cezaevinde infaz ettiriliyor. Yok eğer ki bu kişinin aldığı cezası 10 yıl ve üzeri bir cezaysa bu sefer 1 bölü 10'unu kapalı cezaevinde geçirecek ve ondan sonra açığa çıkabilecek. Tabi burada 1 bölü 10'u artı bir de koşullu salıvermesine 7 yıl ve daha az süre kalmış olma şartını arıyoruz. Şimdi ana hatları itibariyle 3 yıldan aşağıysa doğrudan açık, 3 yıl ve 10 yıl arasındaysa 1 ay kapalı, geriye kalan kısım açık ve 10 yıl ve üzeri bir ceza söz konusuysa da bu sefer 1 bölü 10'unu artı koşullu salıvermesine 7 yıl ve daha aşağı bir süre kalmış olması halinde bu kimseler otomatik olarak açığa ayrılabiliyor. Tabi burada iyi hal şartı her zaman söz konusu, onu ayrıca belirtelim. Şimdi diyelim ki bir işte 10 yıl ceza almış olan bir kimsenin yatarı nasıl hesaplanıyor? 10 işte ne olsun mesela, adi bir suç olsun ve koşullu salıverme oranı 1 bölü 2 olsun. Otomatik olarak burada ne yapıyor? 10 çarpı 1 bölü 2 eşittir 5 yıl. Bu kimsenin bulduğumuz 5 yıl ne? Koşullu salıverme süresi. Dolayısıyla 5 yıl içeride kalacak. 5 yılda koşullu salıverme süresi altında cezasını infaz edecek. Peki bunun üzerine bir de ne yapılıyor? Denetimli serbestlik süresi ekleniyor. Bir de mesela burada eğer ki 30 Mart 2020'den önce işlenen adi bir suç varsa 3 yıl denetimli serbestlik süresi oluyor. Yok bu tarihten sonraysa otomatik olarak 1 yıl denetimli serbestlik süresi ekleniyor. Şimdi biz az önce 5 yılı bulmuştuk. Bu tarihten önce ise yani 30 Mart 2020'den önce ise 3 yıl denetimli serbestliği eklediğimizde 2 yıl gibi bir cezaevi süreci söz konusu oluyor. Yok eğer ki bu sefer 30 Mart 2020'den sonra işlenmişse bu suç, suç tarihi itibariyle bu sefer de 1 yıl denetimli serbestlik süresi oluyor ve dolayısıyla 10 yıllık cezanın sadece 4 yılının infazı söz konusu oluyor. Tabii 10 yıl dedik, bunun 1 bölü 10'u kapalı cezaevinde, kalan kısım otomatik olarak açıkta geçecek ve ondan sonra az önce bahsettiğim gibi 3 yıl veya 1 yılda denetimde geçirilecek ve ondan sonrası otomatik olarak koşullu salıverme süreci olacak. Dolayısıyla kapalı, sonra açık, açıktan sonra denetimli serbestlik, denetimli serbestlikten sonra koşullu salıverme süreci söz konusu olacak. Tabii bu süreçlerde de şöyle bir durum söz konusu. Denetimli serbestlik süresi içerisindeyken eğer ki infaza yeni bir dosyası gelirse veya infazını ihmal edecek, imzasını atmama veya buna benzer herhangi bir şekilde ihlal durumu söz konusu olursa iki defa üst üste veya daha farklı zamanlarda da olabilir.
Bu durumda bu sefer denetim yanıyor ve bu denetimde geçireceği süreyi açık cezaevinde geçirmesi gerekecek. Açığa iade kararı çıkacak. Yok eğer ki koşullu salıverme süresi içerisinde kasıtlı bir suç işlerse ve bu bir yıl ve üzeri bir ceza gerektiriyorsa bu sefer bu koşullu salıverme süresi yanacak. Dolayısıyla bu yanan kısmı bu sefer otomatik olarak tekrar cezaevinde infaz ettirmesi gerekecek kıymetli arkadaşlar. Ana hatları itibariyle bir cezanın infazı bu şekilde hesaplanıyor. Tabii ceza nitelikli bir suç da olabilir. Yani verilmiş olan ceza nitelikli bir suçtan dolayı da olmuş olabilir. Mesela uyuşturucu ticareti, mesela cinsel suçlar veya buna benzer terör, işte örgüt, bunun gibi suçlar söz konusuysa bu sefer 2 bölü 3 veya 3 bölü 4'lük infaz oranları da söz konusu olabiliyor. Bu oranlar söz konusu olduğunda bu sefer mesela az önce ne dedik? 10 yıl. 10 yılı 1 bölü 2 ile çarptık. Ama nitelikli bir suçsa 2 bölü 3 veya 3 bölü 4 ile çarpacağız. Kalan kısım için üzerine bir de denetimli serbestlik ekleyeceğiz. Tabii mesela az önce ben bahsettim ya, işte 10 yıl ve üzeri ise 1 bölü 10'unu kapalı cezaevinde geçirecek. Artı 7 yılda koşullu salıvermesinde kalan süre dedik. Ancak nitelikli suç olduğunda işte bu oranlar da değişiyor. Dolayısıyla infaz böyle tek başına işte belli bazı sistematiği olan ha şunu uygulayayım şunu uygulayayım bu şekilde olsun diyemiyorsunuz. Niye? Çünkü işin içerisinde açığa ayrılma yönetmeliği çıkıyor karşınıza, infaz kanunu çıkıyor karşınıza. Hadi bunların hepsini geçtiniz. Bunun ötesinde bir de iyi hal durumu söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla kurul raporu vesaire gibi gibi şeyler söz konusu olabiliyor. Ama ana hatları itibariyle infaz dediğimiz sistem bu. Özellikle bir kimsenin 6 yıl ceza almış olması 2023'ün Mart ayından önce, 2020 yılının Mart ayından önce, 30 Mart 2020'den önce işlenmiş bir suç söz konusuysa, burada 6 yıl bir ceza söz konusuysa otomatik olarak 1 bölü 2'si koşullu salıverme, kalan 3 yılda denetimli serbestlik ve bu şekilde otomatik olarak tahliye olabilme durumu söz konusu olabiliyor.